Herkese mutlu akşamlar, sağlıklı günler. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün Canfeza'nın Acı parçasının şiirini okuyacağım sizlere. Herkese keyifli dinlemeler. Başlayalım o halde. İçmeyince de olmuyor, yapacak bir şey yok. Yeniden birini sevmek ömür sürer. O kadar kalmadı be gönül süren. Yaşattıkların tümüyle ölümsüzler. Gözlerimde saklı mühürsün hep. Seni seviyorum dedim, herkesi sevdim. İnan yine olsalardı yine severdim. Ne aldım ne de verdim. Ne aldım ne verdim. Neyse, asıl konuya dönelim, aşka. Aşık olunca mı kalbine yönelir taşlar? Çok sevince mi ızdırap başlar? Kötü mü aşk, saçma mı başka? Sevmek bir sanattır kanatlı. Kanat uçmaktır ki uçmak da sanattır. Bana kalırsa biri sanatı yarattı. Mutlak yaradan içimizdeki sanatçı. Sorarsa biri önünü kesenlerin, tanımıyoruz. Ne sen ben, ne ben seni. Hiç olmadık ne ben senin ne sen benim. Açıkçası ne sen ben ne ben senin. Şiir senden fazlasıdır sihrim. Doğum günüm, gün ışığım, mihrim. Bir zahmet hatanı düzelt şimdi. Beni bu saf karanlığa sen ittin. Beni bu karanlıkta kaybettin. Üzüldüm. Sanki bilgelerimi kaybettim. Beni bir çocuk gibi kaybettin. Pazarda kaybolmuş gibi ağladım. Aybettin. Bu bana yapılmazdı, yaptın. Sana bu yapılmazdı, yaptım. Kandırılmamalıydım, yaptım. Şiirlere değmezdin, yaptım. Güzeldin her şeyinle, yenmezdin tadından. Yüzüne şiir yazılacak binlerce kadın var. Ardından tek bir kez söz etmedim adından. Biriydin benim için o binlerce kadından. Biri gider, bini gelir. Bini gider, biri gelmez. Ne tuhaf çelişkidir. Biri kanatır, bini delmez. Onu sever, beni sevmez. Ona ulaşır, bana ermez. Aşk dilenmek gerekmez. Ona verir, bana vermez. Sırf benim gönlüm olmasın diye, gönlüme el koyuyorsun niye? Sırf gönlünde olmayayım diye, gönlüme el koyuyorsun niye?
Acıyı seviyorum, damak tadım böyle. Acı değil, çoğunlukla tatlı şeyler söyler. Unuttuysan beni bunu açıkça söyle. Beni unutsan da özleyeceksin, söz ver. Arada bana küfret, günahı benim. Vahı beni bulur, bir gün ahı seni. Yakama yapışmış bir günahın eli. İçinde boğuluyorum bir sürahi selin. Dışında kalmışım şekerden bir evin. Sular altında kalmış insana güvene. Ateş pahası olmuş sevdanın dirhemi. Ne sağa ne sola dönmüyor dümenim. Sende her şey tıkırında gibi. Sanki bir gecede olsa görmemişsin dibi. Sen de zaten bunu istemişsin gibi. Ya gerçekten böyle oldu ya da bu kibir. Gerçekleştiremedim bir küçük düşü. Seni kalbimde fazla büyütmüşüm. Ederini anladığımdandır küçük düşüm. Benimki küçük, sen büyük düşün. Ama nereye çekersen çek, oraya yürür. Orada gece olur, orada söndürür günü. Sana bakan gözlerinde beni görür. Çünkü ben ebediyen gözlerine sürgünüm. Kavradım süngümü, tehlikeli sulardayım. Göz bebeklerine mesafem bir dudak payı. Bir ağlamana bakar içim, korkulardayım. Tekrar paylaşamazsak diye bir dudak çayı. Boşluğunu doldurmadım, daha yer açtım. Sende yer kalmadıysa eğer bana ver aşkı. Beni aşka boğ, kesintisiz ki zaman şaşsın. Ki nasıl yaşar bir insan bir başına başsız. Gittin ama bana bir meziyet yükledin. Koyuyorum nereye istersen yüklemi. Bana bir kapı araladı tüm gördüklerim. Farklı bakıp görmek bir çeşit körlük değil. Ama her şeye iyi niyetle yaklaşmak öldürür. Herkesi sarıp sarılmanın sonucu kördüğüm. Yaşam hayli narin bir ağdır kaderin ördüğü. Sevilen sanma ki seven de ömürlü. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.